Gelelim Kur'an bize yeter iddiasına. İddia neydi? Allah'ın kitabı bize yeter cümlesini kullanmak, detaylandırmak. Ne diyorlardı? Çünkü o bütün dini işleri şerh ederek ve detaylarını vererek anlatmayı garanti etmiş. Dolayısıyla bir teşri kaynağı olarak sünnete ve hükümleri sünnetten almaya Müslümanların ihtiyacı kalmamış diyorlar. Allah'ın kitabı eksiksizdir cümlesini yamultarak, eğrilterek kendilerine çekmeleri, şerh edilmeye ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın açıklamasına veya gereğinin pratik olarak öğretilmesine muhtaç olmadığını söylemeleri. Bir de dinin bilinmesi zorunlu olan esasları, mübin olan Kur'an'daki hükümlerden ibaret olduğunu, ha bunun ötesine de geçilmeyeceğini iddia ediyorlar. Cevaben bu adamların iddia ettiği gibi büyük küçük ne varsa Kur'an'ın her şeyi karara bağladığını söylemek Kur'an'a buhtandır, iftiradır. Bir kere Kur'an'ın kendisi bunu kabul etmez. Eğer durum bunların dediği gibi olsaydı değil her farz, namazın rekaat sayısı dahi geçerdi. Nerede? Gece ve gündüz kılınan 5 namaz sayısı Kur'an'da geçmesi gerekiyordu net olarak. Nerede? Devenin, sığırın, koyunun, altının ve gümüşün zekatının nisabı hangi ayetlerde geçiyor? Bilakis bu ayrıntıları beyan etme yetkisi Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu tarafından verilmiştir. Eğer Kur'an onların iddia ettiği gibi bütün ayrıntıları ve cüz'i meseleleri ihtiva etseydi, Allah Teala peygamberine onun insanlara beyan etmesini emretmezdi, bu bir. İkincisi, Müslümanlara da Peygamber Aleyhisselam'a itaat etmelerini, onun emrettiği şeylere uymalarını ve yasakladığı şeylerden sakınılmasını emretmezdi. Ayet-i kerime ne diyor? Haşr suresi 7. ayet şöyle buyurulmuştur. Peygamber, Nebi, Resul, Muhammed Mustafa size neyi verdiyse onu alın ve sizden neyi yasakladıysa ondan uzak durun, sakının.
Şimdi karar alma aşamasına gelince, değerli arkadaşlar, ya bu yeni nesil akılcıların, mealcilerin, Kur'ancıların kendi akıllarının yettiğince ama yetersiz olan beyanlarına başvuracaksınız, inanacaksınız. Ya da Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar bedel ve bedeller ödemek kaydıyla mükafatını Allah'tan bekleyerek bedel ve bedeller ödeyenlerin sözlerine uyacağız. En orijinal cümleyi kullanayım. Biz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi üzerine Kur'an inen, en iyi anlayan ve tefsir edebilecek en iyi insan olan adama mı uyacağız? Yoksa peygambere gerek yok deyip Kur'an bize yeter diyenlere mi uyacağız? Kararsız.